Biz insanlar yüzyıllardır hayatta kalmanın kuralları gereği bir arada yaşamaya adapte olduk. Geçmişten kalan hayatta kalma koşulları değişse bile bir arada yaşama alışkanlığımız hiç değişmedi. Buna rağmen günümüzün insan ilişkileri ve koşulları bizi bazı zamanlarda yalnız kalmaya itebiliyor. Bunu kimilerimiz sık sık yaşarken bazılarımız sadece belirli zamanlarda yaşıyor. Öncelikle yalnızlık gerçekten nedir? Yalnızlık bir insanın boşluk duygusuyla karışık kendini dünyadan kopmuş hissetmesidir. Burada şunun farkına varmanı istiyorum. Bazen yalnızlık diye adlandırdığın durum sadece tek kalma hali ya da ortama ayak uyduramama hali de olabiliyor. Bunun karıştırılmaması önemli. Tek kalma durumu daha anlık ve fiziksel bir durumken gerçek yalnızlık psikolojik bir durum. Yalnızlığının farkına vardıysan çok güzel. Şimdi ilk yapman gereken yalnızlığının sebebini bulmak. Bunun için gündelik hayatını iyi incelemen gerekir. Çünkü sebebi sadece sen kendin bulabilirsin. Fakat bazı etmenler var ki genel olarak çoğumuzu etkiliyor. Bunlardan ilki sosyal medya. Evet, sosyal medya seni arkadaşlarınla iletişim halinde tutmaya yarıyor gibi düşünebilirsin. Ama bu her zaman geçerli değil. Farkında değiliz ama çoğu zaman insanların hayatından sadece bir dakikalık bir mutlu kesit bizi yanıltıyor ve insanların hep beraber zaman geçirdiğini ve neredeyse bütün günlerinin böyle geçtiğini düşünmemize sebep oluyor. Şunu bil ki her insan zaman zaman yalnız hisseder ve eğer biz her insanın bizle aynı duyguyu yaşadığını bilseydik bundan bir rahatsızlık duymazdık. İşte bu noktada sosyal medya bizim hayata bakışımızı bulandırıyor ve yanılmamıza sebep oluyor. Bu sebeple sosyal medyanın aslında çoğu zaman bir aldatmacı olduğunu aklında bulundurmalısın. İkinci bir genel olarak çoğu kişinin başına gelen şey ise sahte ilişkiler içinde kalmak. Bazen konumumuz gereği, bazen sadece yanlış kararlarımızdan dolayı aslında bize hiç uygun olmayan ve hatta belki de hayatımızı kötü etkileyecek insanlarla arkadaş oluyoruz. Bin tane bile arkadaşın varsa bile hepsi yapmacık ilişkilerse günün sonunda kafanı yastığa koyduğunda gene yalnız hissedeceksin. Çünkü kendini onlarla özdeşleştiremeyeceksin ve duygularını, düşüncelerini dilediğin gibi açamayacaksın. Bu durum seni ya yalnızlığa sürükleyecek ya da daha da kötüsü olmadığın gibi birisi olarak yaşayacaksın. Bunun yerine bir tane bile olsa sadece senle sen olduğun için arkadaş olan birisini bul. Diyebilirsin ne yaparsam yapayım kimseyi bulamıyorum. Bu durumda yapılabilecek en iyi çözüm yazmak. En azından sahte insanlara sahte fikirlerini söyleyeceğine sakince gerçekleri yazarsın. Ayrıca yazmak kafandaki karışık düşüncelerin de derli toplu hale gelmesini sağlar. Şu an yalnızlığının sebebini buldun ya da az çok sebebini anlıyorsun. Peki ama bu durumdan nasıl kurtulacaksın? Eğer kendine uygun arkadaşlar bulamıyorsan ya yeteri kadar cesur ve dışa dönük değilsin ya da sadece yanlış bir ortamdasın. Eğer yanlış ortamda olduğunu düşünüyorsan bunun için en iyi yöntem seninle hayattaki amacı ortak ya da benzer insanlar bulmak.
Eğer sorunun ortamda değilse ve sendeyse yapabileceğin iki temel şey özgüvenini arttırmak ve iletişim becerilerini geliştirmek. Tabii ki bu diğerine nazaran daha uzun bir süreç ama gerçekten o kadar da zor değil. Bunun için bir sürü yol var ama temel fikir şu ki bu tarz şeyleri hayatta yaşadıkça, tecrübe ettikçe ve pratik yaptıkça geliştirirsin. Eğer gerçekten kimseyle uzun bir diyalog içine giremiyorsan başta kısa şekillerde başla. Yani sadece kasiyerle fazladan bir cümle konuş. Daha sonra başkasıyla iki cümle, sonra ayaküstü sohbet derken bir süre sonra gayet de insanlarla sohbet edebilen birisi olursun. Peki asıl mevzuya gelelim. Gerçekten iletişim becerilerinde de bir sıkıntı yok ve arkadaşların da var. Ama kendi başına kaldığın zamanlarda kötü hissediyorsun. Bunun çözümü ne? Bunun çözümü yok. Çünkü bu normal bir durum. Belli başlı zamanlarda yalnız kalmaya alışmak bizim için çok önemli. Çağın getirdiği sıkıntılardan birisi bize kendimizle baş başa kalmayı unutturması. Bize sürekli sanki insanlarla beraber olmamız gerektiği dikte ediliyor. Sürekli birileriyle gerçekte olmasa bile sanalda beraber olmak. Tek başına kalmanın hastalık gibi olduğunu düşünüyoruz ama bu gayet normal. Hatta kişi için de önemli bir durum. Gününün yirmi dört saatini insanlarla geçirmek normal de değil, iyi de değil. Kendimizle baş başa kalmayı tekrar öğrenmeliyiz. Yani bir yerde tek başımıza sinemaya gitmek çoğumuza anormal geliyor olabilir ama değil yani. Bu duruma alışmak için bunu denemeliyiz. Dediğim gibi sinemaya tek gitmek olabilir ya da kafede tek başına oturup kitap okumak, hiç fark etmez. Başta absürt gelecek ama zamanla tek vakit geçirmeye alıştığınızda ise bu durum tersine dönecek ve gerçekten kendinizi keşfedeceksiniz. Hatta bazı zamanlar çok fazla insanla muhatap olduktan sonra kendi başınıza vakit geçirmeyi siz isteyeceksiniz. Tabi burada sürekli yalnız kalın gibi bir şeyden bahsetmiyorum. Çünkü sürekli yalnız kalmak bir süre sonra insanlardan uzaklaşmanıza ve empati yoksunu birisi olmanıza sebep olur. Fazla sosyal olmak da sürekli yalnız kalmak da bize zarar verebilir. Aşırılıklar her durumda kötüdür. Özetleyecek olursak gerçek yalnızlıkla tek kalmak arasındaki farkı iyi bilmeliyiz. Yalnızlığınızla baş ederken sabırlı olmalısınız. Çünkü bu bir haftada çözülecek bir durum değil. Bu süre zarfında psikolojinizi sağlam tutmalısınız. Hatta gerekirse bunun için psikolojik destek de almak mantıksız değil. Birçoğumuz gerçek manada yalnız değiliz. Yeni dünya düzeninin getirdiği aldatmacaya kanmayın. İnsan kendi kendine de vakit geçirebilmeli. Bundan normal bir durum yok. Hatta kendi başına sıkılabilmek bile önemli. Günümüz şartlarının bize dayattığı sürekli sosyal olmak normal bir şey değil. Sürekli sosyal olmaya çalışmak, düşünen insanlar yerine tek işi birbirine sahtece gülmek olan boş insan yığınları oluşturur. Yapmacık sosyallik yalnızlığın çözümü değildir. Unutmayın, ayak takımının hepsi sosyal insanlardır. Çünkü sosyallik insan sevgisine değil, yalnızlık korkusuna dayanır. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.